Selamun aleyküm der. Devam ederiz, işimize bakarız. Bu tipi bir değiştirelim amına koyayım. Önceden kalmış ya. Oho. Reis. Kolay gelsin.
Buyur bro.
Ya benim benim ee, bu sakal makal saç birbirine karıştı biliyor musun?
Kolay.
Bir berber var mı ya bildiğin?
Ee, vallahi şuradan giriyorsun brom ya. Şöyle.
Beni bıraksana ya, yürüyem ya, dizlerim ağrıdı biliyor musun?
Gel bırakayım bro.
Adamsın lan sen. Sen Black Gang mi?
Evet bro.
Ha bu- bu- eyvallah bro. Bro. Siz niye her gün brom diyorsunuz her dakika brom? Oğlum.
Evet beyler götürdüm.
Ay orospu çocuğu kaçırdı beni.
Tıraş edilecekmiş arkadaş. İn arabadan sen şöyle.
Selamünaleyküm. Abi berber hanginiz beyler?
Gel bro. Ben yapılacaktı.
Ha.
Ben yardım dur şunu bir çıkarayım.
Hoş geldin.
Şey, o ne ya?
Ne yapalım abi? Buyur otur bu dostum, buyur otur.
Oturacak yer yok abi. Nereye? Yere çökeyim mi?
Ee, dur dur şurada olacaktı gel.
Çok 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 Esma.
Çöktüm abi.
Ha tamam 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 böyle böyle.
Sen çok çok.
Ne yapılacaktı dostum?
Abi saç sakal kaşlar birleşti bir de ya. Ben kaç aydır hastanede yatıyorum biliyor musun?
Aa, aha ha.
Hastaydım. Daha yeni taburcu edildim. Yani bir şöyle bir tıraş atsanız ya.
Hmm.
Ben alayım mı bunun saçını ya?
Al brom ya. Kim sen mi alacaksın ya brom ha?
Brom gel bakalım. Aa, şey bu şu arabanın köpüğü get.
Ya kaşları da ben rahatsız oldum biliyor musun?
Tamam brom tamam yapalım. Köpüğü bir sürsene dostum
Dikkat et de bir yerimi, bir yerimi
Aldım.
arkadaşlar.
kesme, dikkat et.
Yo yo sen rahat ol Omi.
Emin misin kesebileceğine?
Keserim ben dostum ya, rahat ol.
Kalmasın suratında.
Bizim bizimkilere hep ben tıraş ediyorum bak.
Bak sürüyorum.
A- Yavaş sür lan, gözüme girdi amına koy.
Par pardon pardon brom kusura bakma. Bak, sürdüm abi. Brom.
Gel bakalım brom.
Kes bakalım sakalları.
Aa. Ulan şurada. Aa, kestim bak, kestim ya.
Yok yok brom yok. Pamuk pamuk
Ha.
Yok o şey diyor.
getir brom, pamuk koy.
Oğlum daha kanıyor ya.
Aa pamuk.
O kanıyor ama, ama kanıyor ya.
Ya olacak o kadar oğlum.
Brom sorun yok, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Elinde uyuşturucu mu var sanki bro?
Aa. Şey.
Al al al.
Ah.
Al ustam.
Oh.
Ulan yanlar zaten kesikti ama sen niye yine iyi kestin, güzel oldu.
Pamuk.
Çıkmasın diye brom, çıkmasın.
Ayna var mı ayna? Ben bir bakayım şöyle. Şuradan bakayım ya. Kafa biraz büyük biliyor musun?
Bunun daha büyük, gel brom.
Kafa biraz büyük olunca.
Gel gel brom bak buradan.
Buradan mı bro?
Ha, şunun aynasından bak.
Oy. Güzel olmuş ha. Bir de şey yapalım. Bir de bir berbere gidip bunu tam kenarlarını düzelttirelim ki. Yani şey olsun, anladın sen onu. Tam olsun yani böyle. Teşekkür ederim abi. Siz de tıraş olun.
Çözdük çözdük.
Bizim berberde gördüm dostum.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bro ben de bir kestireceğim ya.
Kazım abiye düzgün tıraş et, sikmeyeyim berber.
Bro bir de e, kıyafetçiye mi gitsek bro?
Gidelim bro. Bizim Umut'ta vardı kıyafet.
Ha.
Ha değil mi bir anda?
Burada değil, burada yakında var bro ya. Gel
Vardır vardır evet.
<laughs> Git git sen onların yanına git.
Gel bro gel.
Hah geldim bro.
Gel takip et bro. Gel buradan buradan gel bro.
Buradan çıkacaksın homie.
Gel bro gel.
Şöyle.
Bu ne yazıyor la orada?
Kazım bro gel. Ha Kazım bro.
Geldim bro. Oha bu mu bro? Wow!
Al bro.
Bro bize yok mu ya?
Gel bro sana da vereyim.
Aldım bro.
Size de vereyim.
Çok teşekkür ederim bro, canımsın. Buradan bekleyeceğiz la amına.
Bura, burada bekleyelim, burada gidelim.
Bankaya gelsin. Bankaya üstteki bankaya. Sol çek dayı.
Aa dayı.
Aa!
Geldi.
Atla yeğenim atla.
Dayı. Geldim.
Bu hangisi la?
Lan ne
Çavu la bu.
Bizim şey yok
yapıyor bu?
Yok Alper ben dayı Alper.
ça çav arkadaki
Oğlum biz kaç kişiyiz la? Altı kişi miydik la?
Dört kişiyiz dayım.
dayı yerin dibinde de var.
Nasıl ya?
Sıkıntı yapma sen sür. Dayı, dayı sağ çek şimdi bu banka devlet
Hangi banka la?
Dayı scriptler.
bankası.
Nerede la bu?
Dayı gidip illegal markette cidden beş bin dolar verdim mi? Markete beş yüz dolarmış telsiz.
Siktir et.
Oo. Hadi bir gidelim banka.
<laughs> Ooo hocam yüz seksen.
Ay işte bu.
Allah! Allah! Yanlış kas.
İyi, sıkıntı yok dayım, sıkıntı yok.
Allah! Desem ne olur burada?
Sıkıntı olmaz.
Bence sıkıntı olmaz. O toprakta biraz kayıyor ama araba. Oo bak. Hocam hard kası.
Arkası derken abi yeniyor mu?
Aynen hocam yeniyor.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Oo. Oo, ellerim yoruldu biliyor musun? Arabayı sürmekten. Böyle devam edelim biraz.
Biliyoruz biliyoruz dayı.
Baba vitesi nasıl arttıracağım bak. Ay.
Hiç cihazı değil. Anlar mısın bilmem.
Anlarım anlarım. Oo.
Dayı şimdi biliyor musun plan neyi, tamam mı? Anlatayım ben. Oh shit.
Shit.
C motherfucker.
Oh shit.
Dur geçtik. Geçtik la.
Araba da racon sala.
Raconsal car. Burası değil mi dayım? Bura la bura bura arkamız.
Ananı sikeyim doğru. Bizimkiler nerede bir söyle onlara. Fiskos'tan.
Aynen burada var.
Tiplere bak orospu'nun çocukları.
Oo reis.
Oy, siz misiniz?
Atla reis. Yeğen atla yeğen.
Reis gönderdi.
Aa, aa, baba.
Yeğen
Bas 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 bas.
Devam devam.
atla yeğen. <laughs>
Oy.
<laughs> Bırak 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 gitsin, bırak gitsin, bırak
Balina üç kası.
Dur soyguna başlayalım yavaştan hocam.
gitsin. Aldınız mı soygun malzemelerini?
Yavaştan.
Aldık aldık.
Beyler gelin hepinize telsiz vereceğim.
Oo bas.
Abi dayı dayı.
Oy, işe yaradı. Yarıyor. Yarıyormuş, yarıyormuş. Yarıyormuş. İyi ölmedik. İyi ölmedik. Dur lan telefon, telefona bakıyordum. <laughs>
Aa!
Dayı ez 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 ez.
Yapma dayı yapma yapma yapma.
Dayı ez.
Atla atla.
Ez ez ez.
Atla orospu çocuğu atla çabuk.
<laughs> Ne yapayım bu?
<laughs> İyi biz gideriz. Şşş, galeriyanın soylu mekanik diyor. Oraya işaretle çabuk.
Soyulu mekanik hemen. İşaret çekersen.
Şşş, şşş kank az bak
Geliyor bu.
Efendim.
az bak. Bir yere baskına gidiyoruz gel.
Hadi koş koş.
Beni takip et.
Tamam.
Gelme bunlar abi bizim yerler.
Silahını çıkar direkt abi bizle beraber.
Çıktım.
Vay.
Bak görüyor musun?
Lavuklar bize yamuk yaptılar.
Bak bak bak.
Bak indireceğiz onları. Tam göster bize değil bize değil adamlara adamlara.
Tamam tamam. Kim yaptı yamuk?
Soylu mekanik soylu mekanik.
Şu gittiğimiz galeri mekanik, galerinin
Analarını sikelim, gel gel.
Devam devam.
yanındaki mekanik, galerinin yanındaki mekanik.
Evet.
Hayırdır la bunlar? Ananı sikeyim. Beyler dağıtın ortalığı dağıtın ortalığı dağıtın.
Aa!
Dağıtın ortalığı. Dağıtın ortalığı sıçın ağzına.
Duvarı kır duvarı.
Beyler ağzına sıçın buranın. Sende silah var değil mi yanında? Aa!
Dayı niye vuruyor?
Yanlışlıkla oldu yanlışlıkla. Şş, bekle bekle beni al beni al arabana beni al arabana.
Kimlerdensin söyle bakayım.
Avaş keşke.
Şş, bu mekanik senin mi lan?
He bunun bunun bunun.
Sana hayırdır lan? Beyler dal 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 beyler şuna dalın. Askere dalın, asker tipli olana. Bindirmeyin araca, bindirmeyin araca.
Dayı nereye kaçıyor?
Bu yavşak, bu yavşak, bu yavşak, bu yavşak.
Ne oldu lan, ne oldu?
Oğlum ben senin kafana vurdum, sen nasıl konuşuyorsun?
Dayı çekil, dayı çekil, dayı çekil.
Vurma vurma dayı vurma. Lan
vurma vurma mal ya.
Lan bizim dayıya yamuk yapmışsın lan sen.
Beni kaldır. Vurma dayı, dayı vurma dayı.
Tamam.
Baskın yapıyoruz.
Ne gel la gel ne gel ne gel ne gel.
Lan bana niye vuruyorsun?
Ah!
Ne yapıyorsun bro? Videom atma. Orospu çocuğu videom atma.
Videom atmıyorum amına koydum evladım.
Lan yapma yapma.
Bro kaç bro. Kaçın buradan kaçın buradan kaç.
Lan nasıl konuşuyorsun oğlum ölüsün ya.
Ağzını ya atla.
Ya kanka bu nasıl
Soy dayı bunu soy soy. Soy bunu soy.
Aynen soy kanka. Motoruma koymadım kesinlikle. Adiler cepte.
Ananı sikerim seni ölüsün. Nasıl konuşuyorsun sen?
Kes yat aşağı yerde kal.
Amına koyayım sen şu an
yerde kalan sensin ama orada.
Kes yerde kal yat aşağı.
Amına koyayım Naruto on bir.
Artı yedi black Devam.
Nasıl aldılar lan buraya?
Arabasına çöktük. Devam devam.
Atla dayım atla ayıpsın atla.
Devam bas bas bas. Bas bas bas. Kuyut kuyut at kuyut at kuyut. Ahem. Ne oldu beyler?
Eyvallah.
Arabayı bırak, arabayı bırak. Ananı sikerim senin orospu çocuğu. Bırak arabayı.
Senin arabayı çaldı şimdi o da.
İn arabadan.
İşte. Bıraksana adamın arabasını.
Oğlum bıraksana arabayı.
Tamam adam da benim arabayı bıraksın. Atla dayım atla dayı.
İlk o senin arabayı aldı ama. İlk sen onun arabasını aldın ama.
Dayı. Atla, arabaya atla.
Beyler sıkıntı çıkartırım bak.
Arabayı kilitle lan geri zekalı.
Dur bagajı açıyorum.
Lan arabayı kilitle lan mal arabayı kilitle.
İn arabadan.
İnmiyorum.
Şunu kucakla dayım.
Ben mi?
İn lan.
Ya siktir öyle var mı? Araba kilitli geri zekalı.
Alaka, camdan çektim ben sana amına kodumun salağı.
Araba kilitli değil.
İnsene.
Ya.
İn aşağı.
İn aşağı. He, yok ya öyle olmuyor.
Hadi, atla lan
Kimin arabasını çalıyorsun lan?
Aa, kaç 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 o öldürür o seni mal kaç.
Orospu çocuğu senin kafanı.
Aha aynen. Aha aynen. Arabamı çal çal ondan sonra böyle yap değil mi?
Niye siz trollcü müsünüz lan?
Sikerim bak, ben mi çaldım aracı?
Aha belli oluyor. Sen ölüce nasıl konuşuyorsun lan?
Orospu.
Ben de, de, devlete Sen devlete gel devlete.
Videoda var mıyım la ben?
Devlete gel devlete.
Selamlar.
Sen devlete gel. Sen ölüce nasıl konuşuyorsun la? Oğlum ölüyken sen nasıl konuşuyorsun lan?
Niye yaptınız oğlum böyle bir şey?
İn arabadan sen de.
Sana ne lan?
Oğlum vururum bak camdan beri içeri. İn lan arabadan.
Öldür öldür öldür.
Sen kimin arabasını çalıyorsun?
Ben, orospunun çocuğu.
Aha aynen aynen. aynen.
Annenin amına sok o.
Anası
Ölüyken nasıl Ölüyken nasıl konuşuyorsun sen?
Annenin amına sok o beyzbol sopasını. Alışmış ya girer orospu çocuğu.
Yat aşağı.
Aynen aynen. Siz ölüyken konuşun böyle. Milletin arabasını çalmaya devam edin.
Koydum.
Bu araba da bizim artık haberiniz olsun. Ah! Yere düştü.
Kuyut atla kuyut at tekrar gir. Kuyut at tekrar gir.
Aha, aynen aynen aynen. Aynen şakacıyız ya biz. Şakacıyız. Devam. Devam.
Devam dayı.
<laughs> Eldeki klavyeden silah zannetme. Devam.
Baba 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 baba.
Dur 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 dur
Salağa bak salağa.
Sen nasıl? Oğlum öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ben seni öldürdüm. Ben seni öldürdüm, anladın mı? Ben seni öldürdüm, öyle bir şey yok.
Piç ne vuruyorsun? Ananı siktiğim.
Ben seni öldürdüm, az önce öyle bir şey yok. Ban yedik, hayırlı olsun.
Oh canıma değsin yarrak kafa seni.
Hadi görüşürüz.